Wild Rift'e hoş geldin.
Belaya hazır mısın?
Minyonlar harekete geçti.
Geçmişlerim peşimi bırakmıyor. Zaman her yaranın ilacı değilmiş. İşler kendi kendine düzelecek değil ya. Yakala. Her saniyenin önemi var. Gel de yakala. Zaten gerek.
İlk kan döküldü.
Gittiğimi anlamayacaklar bile. Tek derdin yarının belirsizliği olsun.
Rakip şampiyondan uzak. Geliyorum. Geliyorum.
Geçmişlerin peşimi bırakmıyor. Gözünü açık tut. İşler kendi kendine düzelecek değil ya.
Geliyorum. Rakip katledildi.
Gel bir şey deneyeceğim. Derdin yarın.
2'de 2. Rakip katledildi. Tehlike. Tehlike.
Hadi. Bu hareketler baydı artık. Zaman her yaranın ilacı değilmiş.
Seriye bağladı.
Yakala.
Geliyorum.
Gel de yakala. Her saniyenin önemi var. Bir kere daha.
Bir rakibi katlettin.
Gözünü açık tut. Gittiğimi anlamayacaklar bile. Şansım hiç yaver gitmedi. Zaten gerekmedi.
Takımından biri katledildi. Rakip katledildi. 2'de 2.
İşler kendi kendine düzelecek değil. Dikkat et.
Rakip katledildi.
Gözünü açık tut.
Takımından biri katledildi.
Her saniyenin önemi var. Kaçmak için son şansın. Tek derdim yarının belirsizliği olsun.
Geliyorum. Üst kule saldırı altında.
Gittiğimi anlamayacaklar bile.
Büyülü grup ve okyanus ejderi ortaya çıktı.
Zaman her yaranın ilacı değilmiş.
Orta kule saldırı altında. Geliyorum. Seriye bağladı. Rakip şampiyondan uzaklaş. Geliyorum. 2'de 2. Aman vermiyor. Rakip katledildi.
Şansım hiç yaver.
Rakip katledildi. Buraya kadar. Takımın büyülü grubu katletti. Rakip katledildi. Büyülü grup baron koridorunda çağrıldı. Ejder'e saldır. Yerle bir oldu. Rakibin kulesi yerle bir oldu.
İşler kendi kendine düzelecek değil mi?
Geliyorum.
Gel bir şey deneyeceğim.
Seriye bağladı.
Gözünü açık.
2'de 2. Aman vermiyorsun.
Dikkat et.
Takımından biri katledildi.
Yakala. Gel de yakala.
Durdurulamıyorsun.
İlacı değilmiş.
Ejder'e saldır.
Hadi. Bu hareketler baydı artık.
Geliyorum.
Şansım hiç yaver gitmedi. Zaten gerekmiyor.
Ejder'e saldır.
Gel bir şey deneyeceğim. Geçmişlerin peşimi bırakmıyor. Şimdi. Gözünü açık. Gel de yakala.
Takımın ejderi katletti.
Hadi bunu da savuştur.
Rakibin kulesi yerle bir oldu. Takımından biri katledildi.
Zaman her yaranın ilacı değilmiş.
Rakip katledildi. Geçiyorsun.
Başladığım işi bitiririm. Şimdi. Bir kere daha. Kol vururum.
Kendini aştın.
Başladığım işi bitiririm. Gel de yakala. Gözünü açık. Geçmişlerin peşimi bırakmıyor. Gittiğini anlamayacaklar bile. Hadi. Bu hareketler baydı artık. Tek derdin yarının belirsizliği olsun.
Geliyorum.
Gel bir şey deneyeceğim.
Takımından biri katledildi.
Dikkat et.
Rakip katledildi.
Mükemmel.
Seriye bağladı. Buraya kadar. Alt kule saldırı altında.
Zaman her yaranın ilacı değilmiş. Dikkat et.
Rakip katledildi.
Ne şüphe ne zayıflık var içimde.
Gittiğimi anlamayacaklar bile.
Sadece boşluk.
Tek derdin yarının belirsizliği olsun.
Geliyorum. Başla.
İşler kendi kendine düzelecek değil ya.
Takımından biri katledildi.
Gel de yakala. Geçmişlerin peşini bırak.
Rakip katledildi. Destan yazdın.
Başladığım işi bitiririm.
Takımından biri katledildi.
Dikkat et.
Takımından biri katledildi.
Yakala. Bir kere daha.
Destan yazdın. Üst kule saldırı altında. Buraya kadar.
Her saniyenin önemi var. Gel bir şey deneyeceğim.
Rakibin kulesi yerle bir oldu.
Yeniden.
Bir rakibi katlettin.
İşlerin peşini bırakmıyorum.
Son nefesini verdin.
Gel de yakala.
Son nefesini verdin. Buraya kadar.
Gölgelerin örtüsü. Kaderlerimiz kesişiyor. Gölgelerin örtüsü.
Şansım hiç yaver gitmedi. Zaten gerekmedi.
Rakip katledildi. Barona saldır. Geliyorum. Geliyorum. Rakip katledildi.
Zaman her yaranın ilacı değilmiş. Dikkat et.
Barona saldır. Orta kule saldırı altında. Barona saldır.
Gel de yakala. Kendine düzelecek değil ya.
Barona saldır.
Tek derdin yarının belirsizliği olsun.
Buraya kadar. Takımından biri katledildi. Bir rakibi katlettin.
Şansım hiç yaver gitmedi. Zaten yere.
Rakibin kulesi yerle bir oldu.
Gel de yakala. Yakala.
Rakip şamp.
Geçmişlerim peşimi bırakmıyor.
Geliyorum.
Gel bir şey deneyeceğim.
Bir rakibi katlettin.
Yeniden. Dikkat et.
Rakibin kulesi yerle bir oldu.
Gel de yakala.
Rakip katledildi. Seriye bağladı.
Kendi kendine düzelecek değil ya.
Takımından biri katledildi. Aman vermiyorsun. Rakip katledildi.
Başladığım işi bitiririm.
Katliam.
Yakala. Bu hareketler baydı artık.
Rakibin kulesi yerle bir oldu. Rakibin kulesi yerle bir oldu.
Hadi bunu da savuştur.
Rakibin kulesi yerle bir oldu.
Mükemmel.
Tek derdin yarının belirsizliği olsun. Gel de yakala. Dikkat et. Zaman her yaranın ilacı değilmiş. Gittiğimi anlamayacaklar bile.
Rakip katledildi. Takımından biri katledildi.
Şansım hiç yaver gitmedi.
Seriye bağladı. 2'de 2. Aman vermiyor. Takımından biri katledildi.
Gittiğimi anlamayacaklar bile.
Mükemmel.
Buraya kadar. Takımın ejderi katledildi. Barona saldır.
Geçmişlerim peşimi bırakmıyor.
Geliyorum.
Zaman benim yanımda.
Her saniyenin önemi var. Yakala. Gel bir şey deneyeceğim.
Düşman Nashor'u katletti. Geliyorum.
İşler kendi kendine düzelecek değil mi?
Kadim ejderhaya saldır.
Gözünü açık ol. Gel de yakala. Dikkat et. Zaman her yaranın ilacı değilmiş.
Takımın kadim ejderhayı katletti. Rakip katledildi.
Gel bir şey deneyeceğim. Sağ gösterip sol vururum. Şansım hiç yaver gitmedi.
Rakip katledildi.
Zaten gerekli. Gel de yakala.
Zafer.